Bir ağacın gövdesi ne kadar güçlüyse rüzgara o kadar direnebilir. Peki ya sizin kökleriniz? Stoacı filozofları der ki, zihniniz en çok vakit geçirdiğiniz insanların ortalamasıdır. Vizyonunuzu büyütmek istiyorsanız sizi yukarı çeken insanlarla yürüyün. Çünkü paylaşılan bakış açıları tıpkı birbirine dokunan iki ateş gibi ışığınızı katlar. Marcus Aurelius diyor ki, yalnız yürümek istiyorsan hızlı git ama uzağa gitmek istiyorsan birlikte yürü. Bugün kendinize sorun. Çevremdeki insanlar beni nereye taşıyor? Limitlerimi mi gösteriyorlar yoksa ufkumu mu genişletiyorlar? Eğer cevabınız sizi rahatsız ediyorsa belki de değişim vakti gelmiştir. Unutmayın, Stoa'nın en büyük dersi kontrol edebileceklerinize odaklanmaktır. Ve kimlerle zaman geçirdiğiniz tam da kontrolünüzde olan şeylerden biri. Daha fazla bilgelik için takipte kalın. Kendini bil, dünyayı değiştir.